Arkadaşlar şimdi sıçtık. Neden sıçtın, bir şey mi oldu la? Abdurrahman Hoca bir daha sınıfta top oynamayacaksın dedi, oynadım hocaya söyleyen olursa boku yedik. Oynadın mı derse hayır hocam dersin, boş ver. Kankalar o değil de zengin ile neden gelmediler? Uyuyakalmıştır o çoktan. Kankalar ayak sesi duyuyorum, bizim namı diğer Abdurrahman mı geliyor? Kanka Abdurrahman rüyasında gelir merak etme, bugün tahtadan müzik açacağız, o hocayı da kandırıp evine yollayacağız. Kerem uyan, Azrail geliyor. Uyuyacağım ben, uykumu alamadım salın. Kankalar Abdurrahman Hoca gelirse boku yedik diyen. Ben, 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 ben aranızdan en çok. Düşünsenize Abdurrahman Hoca pat diye geldi. Allah korusun, o zaman ders işlerdik. Lan oğlum susun, uyuyacağım artık, ben uykumu alamadım evde. Kankalar durun, ayak sesi duyuyorum. Selamın aleyküm kızları, içim sızlar, de. Miran P S ne oğlum bu sıfat dedeme benziyorsun. Senin için de dede olurum, rahat kankalar galiba Abdurrahman gelmeyecek bugün.
Ol bebeğim.
İnşallah. Kankalar en son beden dersindeydik, Abdurrahman'a uyutucu hap vermiştik, uyudu. Abdurrahman zaten emekli olmadı gitti. Ulan Abdurrahman da Abdurrahman yeter amk uyutmadınız, ben gidiyorum kestirecek sınıf arayacağım, gelmeyin peşimden.